Bizim birlik beraberlikle ilgili birçok etkinlikler düzenliyor.
Evet.
Siz adeta bu etkinlikle uluslararası birlik beraberlik e, sağlamış oluyorsunuz.
Evet.
Halisane duygularınızı alalım. Bugün bir start verdiniz.
Bomba sadece Türkiye'de patlamıyor. Paris'te de patlıyor, Almanya'da da patlıyor, Belçika'da da patlıyor, İtalya'da da patlıyor. Dünyanın her yerinde bomba patlıyor. Dikkat çekmek istediğim noktadadır. Bu da demokrasiye indirilen bir darbedir. İnsanların yaşam hakkına zarar veriyorsanız demokrasiye zarar veriyorsunuzdur. İnsanın yaşam hakkı bütünüyle bir birlik, bütünüyle demokrasiyi oluşturur. Büyükçekmece'deki festival bizim festivalimiz değil. on yedi yıldan beri inatla ve ısrarla Dünya Festivaller Birliği'nin en üst düzeydeki kültür ve sanat festivali haline geldi bu. Bunu Büyükçekmece halkıyla, gençliğiyle beraber getirdik. Türk Folklor Kurumu'yla beraber getirdik. Şimdi siz altmış dört ülkeden bin sekiz yüz genç geliyordu. Hepsi üniversite talebesi bunlar. El sanatları, folklor, müzik, dans. Ülkemizin içinde bulunan şartlar gelince bu kırka düştü. O kırk ülke içinde şunu diyebilir miydiniz? Ya bizim ülkemizde işte darbeye teşebbüs var. Siz gelmeyin, bu ülkede güvenlik yok, bu ülkede demokrasi yok diye, diyebilir miydiniz? İşte bana dem-, festivali niye iptal etmedin diyenlere bu benim e, şeyim olsun, mesajım olsun, bir de imzam olsun.
Mesajınız. Peki başkanım, Lonca Medya aracılığıyla.
O nedenle Türkiye'deki dem-, evet. Türkiye'de kültür hayatı, sosyal hayat, sanat hayatı aynen devam ediyor. Bir grup hain ülkemize demokrasiye karşı e, çıkmış olabilirler, demokrasimize karşı koymuş olabilirler. Yüce Türk milleti vücuduyla, gövdesiyle, bütün o inancıyla gereğini yapmış ve dünyanın demokrasi tarihinde altın sayfalarına Türkiye örneği demokrasinin nasıl savunulacağını göstermiştir. Bu nedenle bizim bu kahramanların, bu milletimizin bu direnişine karşı yurt dışından ülkemizi seyredenlere biz festivali iptal ettik diyemezdik. Festival aynen devam ediyor. İçinde ufak tefek rötuş yapılmıştır. Daha çok milli duyguları kabartan üç sanatçıya da yer verilmiştir. Edip Akbayram, işte Yusuf Mustafa Öz, Yıldız Doğan, Edip, e, Erkoç gibi. Fatih Erkoç gibi. Ama bizim festivalimiz sanat festivali, kültür festivali, heykel fe-, festivali. Bizim festivalimiz dünyanın on bin, dünyanın dört bir yanından çekilen on bin fotoğrafın değerlendirildiği fotoğraf festivali. Dünyanın dört bir yanından gelen ve yü-, dünyada unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarının tekrar topluma kazandırıldığını ifade eden el sanatları festivalidir. Çocukla, çocuklara hitap eden kukla atölyeleri ve kukla festivalidir. Bizim festivalimiz C I O F tarafından belirlenmiş, kuralları konulmuş. Biz sadece ev sahibiyiz. Bütün kurallar oradan gelen on bir e, kişilik jüri üyesi tarafından takip edilen, Ülkemiz adına ve festival için e, puan veren, değerlendiren ve gelecek sene bu festivalin dünyada kaçıncı festival olduğunu e, resmi belgeye bağlayan kişilerin tarafından yönetilmektedir, yönlendirilmektedir. Bizim festivalimiz değil, dünyanın festivali. Onun için Dünya Festivali'ne Büyükçekmece halkını, Beylikdüzü halkını, İstanbul halkını davet ediyorum. Pazartesi günü saat on dokuzda Mimar Sinan Köprüsü üzerinde sevgi birbirimize, barış hepimize, yaşasın demokrasi diye dünyayı selamlayacağız. Bu akşam da Büyükçekmece Kordon boyunda yirmi birde yine aynısını söyleyeceğiz.
Peki, teşekkür ediyoruz medya izleyicileri. Ee, Büyükçekmece Belediye Başkanımızla ilgili e, söyleşileri aldık, sizlere aktardık. Başkanımız özetle diyor ki tüm ülkemiz vatandaşları bu festivale davetlidir. Ben az önce zaten söze girerken onu bir davet yollayın diyecektim. Sağ olsun o gözümden anladı. Lonca Medya'yı izlemeye devam edin. Teşekkür ediyoruz.